Dünya enerji piyasaları açısından çok önemli bir aşamayı şu an yaşıyor. Bunu yeşil dönüşüm olarak adlandırabiliriz. Enerjide yeşil dönüşüm dünyanın en çok konuştuğu bir alan. Yeşil dönüşümün ana merkezinde de yeşil hidrojen var. Dolayısıyla Paris İklim Anlaşması çerçevesinde Paris İklim Anlaşması'nın öngördüğü hedefe ulaşmak için yeşil hidrojen olmazsa olmazlardan bir tanesi. Özellikle Almanya'nın liderliğinde Avrupa Birliği çok ciddi bir yeşil hidrojen alımı hedefiyle ortaya çıkıyor. Ve biz de Yeşil Hidrojen Üreticileri Derneği olarak Türkiye'nin yeşil hidrojen üretmedeki potansiyelini göz önünde bulundurarak bu alanı hidrojen çağı olarak nitelendirdiğimiz bu çağı kaçırmayalım. Peşinden gitmek yerine Türkiye bu alanda önder ülkelerden biri olsun, lider ülkelerden biri olsun diye biz faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Ve bu amaçla bugün Marmara OSB'yi ziyaret ettik. Marmara OSB Başkanı Sayın Menderes Bey'e teşekkür ediyoruz. Ve bugün çok da müjdeli bir haber verdi bize. Marmara OSB'de bir alanı yeşil hidrojen üretimi Ar-Ge Ar-Ge merkezi olarak tahsis edecekler. Bu hem Türkiye için hem bu bölge, Bandırma bölgemiz için önemli bir gelişme demektir. Buraya belki muhtemelen bir Alman teknolojisiyle hidrojen üretebilecek, hidrojen üretimi eğitimi verebilecek bir alan haline getirebiliriz. Bandırma bölgesi hem yenilenebilir enerji itibariyle ve bunun sonucunda da hidrojen üretimi açısından son derece stratejik bir bölge. Rüzgarı çok verimli, ulaşım imkanları ile çok avantajlı bir bölge. O anlamda Marmara OSB'de bu bölgede olması nedeniyle yeşil hidrojenin üretiminde Türkiye'ye tanıtımında liderlik edebileceğini düşünüyorum. Tekrar Marmara OSB yönetimine ve Sayın Başkanı'na teşekkür ediyorum.
Biz burada Marmara Hidrojen Derneği üyelerini burada ağırlamaktan büyük keyif aldık. Yani büyük mutluluk duyduk. Daha evvel İstanbul ofisimizde bir toplantı yapmıştık. Bir ay sonra tekrar burada bir toplantı yapıyoruz ve biz yeşil OSB olma yolunda bir hedefimiz var. Yani bu yeşil OSB ve bunun için bizim için hidrojen yeni bir şey. Fakat dünyada yeni bir şey olduğu için biz de bütün yeniliklere açık bir OSB olduğumuz için biz doğayı koruyan, yani ağaç, biraz evvel gazeteci arkadaşımız sordu işte rüzgar için ağaçları kesilmesi diye. Bu başkanımız da şöyle ifade etti. Yani biz bir ağaç kesiyoruz ama 10 tane dikiyoruz. Bütün dünyada bu var. Bunun karşılığı varsa bu çok önemli bir kriter ve büyük keyif alıyoruz. Yani enerji bugün cari açığımız varken bugün bütün kaynaklarımızdan, mesela ben eski bir güneş paneli üreticisiyim. Yani o yoldan yola çıkarak yeni güneş tarlam vardı, diğer şeylerim vardı. Bunları bugün de yeşil hidrojene döndürüyoruz. Ve bunun için çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Yani Yeşil Hidrojen Derneği üyesi olmaktan, yani OSB olarak. Bugünkü yaptığımız toplantıda bir ön bir karar aldık. Yani burada hidrojen teknoloji Ar-Ge merkezi kurulması açısından, yani biz kurumlarımızda değerlendireceğiz. %90 bu geçecek, yönetim kurulumuzda karar alacağız ve bunun için çok büyük bir keyif alıyoruz yani Ar-Ge merkezi olmaktan. Yani belki Türkiye'de ilk Ar-Ge merkezi olacağız bununla ilgili. Belki çok büyük onur duyuyoruz bundan.